Evet, Sevr'e tırmanırken 2 saate tırmanabildik. İnerken 1 saate inebildik. Orada 3 gün 3 gece. Geceleri Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma, Zat-ı Nitakayn iki örtü sahibi Esma, onlara yemek taşıyordu görünmeden, sağdan soldan tırmanarak. Babasına ve peygambere yemek taşıyordu. Abdullah bin Uraykit, Hazreti Ebu Bekir'in çobanı, hayvanları bu bölgede gezdiriyor, peygamberin kokusunu kapatmak için. Onu yakalayamasınlar diye. Müthiş bir strateji. Onlar başka yerde arıyorlar. Peygamberimiz 3 gün sonra 8 gün sürecek Medine yolculuğuna buradan başladı. Medine yolculuğunun en can alıcı anlarından biri Suraka ile Hazreti Peygamber'in karşılaştığı andır. Suraka elindeki mızrağı ve elindeki harbisiyle Hazreti Peygamber'i öldürmek için atına binmiş dört nala gidiyor ve Peygamber'i tespit ediyor. Ayrı yollara gidiyor, tam ters yola. Bütün yollar tıkanmış. Tedbir almışlar. Peygamberin gideceği bütün yollar kapatılmış. En ters istikamete Suraka gidiyor, Peygamber de o yolda. Suraka'nın geldiğini ve atının böyle köpürerek geldiğini görünce Hazreti Ebubekir dedi, ya Resulallah bize ulaştılar dedi. Hazreti Peygamber dedi, Ebu Bekir önüne bak. Emin kendinden. Önüne bak. Yürümeye devam et. Biraz sonra Hazreti Ebubekir döndü ve gelen süvariyi atını sürüş tarzından tanıdı. Gelen Suraka ya Resulallah. Suraka bin Cüşüm, bela bir adam. Pehlivan, silahşör. Allah'ın nebisi yeniden yine rahat, engin, önüne bak Ebu Bekir ve yürü dedi. Önüne bak ve yürü. Hazreti Ebu Bekir bir öne kaçıyor, bir arkaya kaçıyor. Arkaya kaçıyor peygambere gelmesin diye. Öne kaçıyor Hazreti Peygamber'in yürümesini önündeki yolu açmak için. Sadık dost. Hazreti Peygamber Suraka'nın geldiğini görünce Hazreti Ebubekir'i eliyle arkasına doğru şöyle yöneltti. Arkamda dur sen bakalım dedi. Gel Suraka, gel. Suraka cesur, elinde kılıç, mızrağıyla o kadar emin adımlarla ki peygambere doğru yürüyor ki o kadar rahat ki bir anda öldürecek, 200 deveyi alacak. Allah Nebisi çok rahat, gel Suraka, gel. Cibril'le görüşmüş olan insan kimden korkar ki? Allah'ın vahyine mazhar olan bir Resul kimden çekinir ki?
Suraka adımını attı, atı batmaya başladı. Ben o kumları gördüm, ilginç kumlardır. Suraka adım attıkça hayvan tökezliyor ve çıldırırcasına Suraka'yı üzerinden fırlatıyor. Hayvan batmaya başlıyor. Suraka hareket ediyor, Suraka batmaya başlıyor. O an anladı ki Suraka bu sıradan bir olay değil artık. Allah Nebisi Suraka'ya doğru yürüdü. Kılıç yerde. Suraka çaresiz, koca pehlivan. El eman ya Muhammed dedi. Eman, güvence ver bana. Allah Nebisi çık oradan dedi. Sonra şöyle devam etti. Seni bırakırım ama tek bir şartla. Şartın nedir Muhammed dediğinde aleyhisselam, ki denir Suraka orada Müslüman oldu denir ama bu ihtilaflı bir konu. Arkamızdan gelenlere yerimizi söylemeyeceksin. Söz dedi. Söylemedi, ihanet etmedi sözüne. Suraka döndü ve dönerken Hazreti Peygamber çok manidar bir söz söyledi. Suraka bana bak dedi. Suraka baktı, buyur dedi. Sana Kisra'nın, İran kralının altın tahtını, altın başlığını, daha doğrusu bileziğini sana müjdeliyorum. İran kralının bileziğini sana müjdeliyorum. Sen takacaksın. Hayret. Suraka böyle bir şey düşünemiyor ama yıllar sonra Hazreti Ömer zamanında İran ateşperestlik tarihe gömülüp Müslümanlaştırıldığında ilginçtir. Suraka'ya, mümin Suraka'ya peygamberin dediği gibi altın bilezik düşüyor. Salatü selam sevgili elçiye olsun. Allah'ın bizi Kur'an'ın yolundan, Resulullah'ın sünnetinden yolundan ayırmasın.